Kanalıma hoş geldiniz. Tuşlu telefonun mikrofon sorunu var. Onu çözeceğiz. Müşterim kaç yere götürmüş, mikrofon olmadığını söylemişler. Bunun sesi karşıya gitmiyor. Evet, biz bunu çözmeye çalışacağız inşallah. Bataryayı elimize vurmuyoruz. Hep videomda da anlatıyorum. Şurada tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla bataryasını çıkarıyoruz. Hafıza kartı takılıysa hafıza kartı çıkarıyoruz. Sim kartı takılıysa sim kartı çıkarıyoruz. Evet, kaç yere götürmüş. Artık bu olmadığını söylemişler. Bunu çöpe atacaklarını söylemişler. Biz de inşallah çöpten kurtaracağız bunu. Çöpe atılmaması için gayret göstereceğiz. Evet, mikrofonu şu görmüş olduğunuz parça. Bu mikrofonu şöyle lehimlidir. Bir bakalım. Evet, şu anda ölçüyoruz. Sağlam olup olmadığını ölçeceğiz.
Evet, şu anda sorun burada arkadaşlar. Evet, şurada küçük bir entegre var. O kırılmış. Yani illa mikrofon değişmesine gerek yok. Mikrofonu defalarca değiştirmişler. Mikrofondan sorun değilmiş. Evet, biz bunu nasıl yapacağız? Buna kanal çekeceğiz. Havyanız olması gerekiyor. Biraz da anlıyor olmanız gerekir. Şu görmüş olduğunuz pastel. Evet, şu ince telde kanal çekeceğiz. Evet, havya ile çalışırken dikkat etmeniz gerekiyor. Yandaki entegreler zarar görebilir.
Daha rahat çalışabilmem için şu kapağı da çıkardım.
Şimdi onlar hayırlı sırf onlara bu kızartıyor. Bunları sevap olsun diye duruyorlar burada.
Evet, şu anda ekrana göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi, evet, şu küçük entegre zaten gözle görünmüyor. Şurada iğne ucu ya var ya yok. İğne ucu kadar var.
Abi güzel abi. Kontör, tamam alma. Kontör 31 lira. Adam 30 lira veriyor, bize vermiyor.
Ama yaşayamazsın.
Ya 100 kilo diyor.
Öyle de oldu yaşayamazsın. 10 kişi geldi. Birer lira.
Bak bir gün saydım burada. Saat 10 lira geldi. Saat 1'e kadar 46 kişi geçti.
Evet.
46 kişi. Birer lira 46 lira. E şimdi zengin yapmasın 20 lira.
Evet.
Olur mu yani?
Yok ya.
Herkesin hakkı var.
Evet, şurada ekrana gösteriyorum. Şurada gördüğünüz gibi küçük entegrenin yanında şurada bir kanal çektik. Deneyeceğiz.
Ama ben çıkıyorum diyor.
Şimdi bir telefonunuzu tamire götürdünüz. Tamirci size dedi ki bu telefon olmuyor. Bunu çöpe atın dediğiniz zaman kesinlikle birkaç kişiye daha göstermeniz gerekiyor. Hani çöpe atın, bu çöp oldu anlamına gelmiyor. Demek çöp değilmiş. Evet, aslında kaçak bir telefonmuş. SGH X700. Zaten Samsung'un orijinal telefonu B350'dir. Onun mikrofonu da lehimli değil, kabloludur. Onu herkes değiştirebiliyor. Murat. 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 Gelsene şu arasana bu numara sesini deneyeceğiz. Şu numara tuşla. Tuşlasana, arasana beni. Sesi deneyeceğiz. Tuşla numarayı.
44 90.
Ara şimdi.
Karşıya ses gitmiyormuş. Mikrofonda problem varmış. Mikrofonu defalarca değiştirmişler. Ama sesi düzelmemiş. Alo.
Sesim geliyor mu?
Evet. Benim geliyor mu?
Süper.
Evet, ver bakayım bana. Evet, şu an deneyeceğiz. Alo. Ses geliyor mu? Geliyor. Alo. Ses geliyor mu? Mikrofonu alacağım. Alo. Ses geliyor mu? Alo. Alo. Ses geliyor mu? Alo. Evet, gördüğünüz gibi iki tarafta da ses geliyormuş. Alo. Evet, 1 2 3 ses deneme. Alo. 1 2 3 ses deneme. 1 2 3 ses deneme. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece sesin gitmemesi mikrofona alakalı değilmiş gördüğünüz gibi. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.